Erken seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz diye soruyoruz. Bugün gündemimiz bu.
Şimdi genellikle ben hep şunu fark ediyorum. Sokak röportajlarında hep yaşlılar konuşuyor. İşte çıkar telefonunu göster muhabbetleri çok oluyor. Erken seçim adaylara bağlı. Erdoğan şu an aday olamayacak. Anayasayı eğer değiştirmezse.
Erken olamaz, evet.
Evet. Anayasa değişir gibimize de geliyor.
Ya da erken seçim de olabilir.
Bilmiyoruz. Evet. Şimdi adaylar önemli dediğimiz gibi ama İmamoğlu aday olursa açıkça söylüyorum vermem. Çevremde de kimse vermez.
Muhalefetin ya da İmamoğlu'nun sizin oyunu alabilmesi için ne yapması lazım?
Ya bence çalışmalı. Yani bir tane sanatçı çıkıyor, milyonları o sanatçıya döküyorlar. Çalışsın, ben İmamoğlu'na oy veririm. Benim kişiyle bir zıtlığım yok. Ben Ataşehir'de oturuyorum. Doğma büyüme Ataşehir'liyim. Daha önceki belediye başkanındansa mesela şu an Onursal Bey işini yapmaya çalışıyor, en azından yapıyor. Memnun muyum? Çok değilim ama hadi yine memnunum. Okey ama İstanbul'a baktığımda hiçbir şekilde gelişmiş bir şey görmüyorum. Ben buraya iki aktarma, üç aktarma metro ile geldim. Biraz önce yürüyen merdiven açık diye çok sevindim. Çünkü çok yorgunum. İkinci yürüyen merdivene bir baktım, her yer yine kapalı. Bundan iki üç gün önce kar yağışında hepimiz esir kaldık. Her yer felaket. Şurama kadar ben suyla battım ki staja gidiyorum, sağlıkçıyım. Yani neler çeke çeke olmuyor yani.
Tuzlamalar yeterli olmadı.
Ben yollarda yürüyerek o staja burama kadar su içinde gittim. Hani ve ben öğrenciyim, genç bir insanım. Hep yaşlılar emeklilikten vuruyor. Bundan yıllar önce de erken emeklilik gelsin diye ağıt yakmıyor muydu bunlar? E tamam, şu an diğer ülkelere baktığımızda zaten emeklilik yaşı en makul şu an bizim ülkemiz. Bundan birkaç, geçen sene hatta hatırlıyorum. Paris'te sokaklardan geçilmiyordu. Herkes izdiham yapıyordu, eylem yapıyordu ki emeklilik yaşı düşürülsün diye. E biraz önce de yine şey dedi, Almanya'nın hali bizden şu an daha kötü. Kötü değil. Kötü olamaz çünkü adamlar zamanında yatırım yaptı. Adamlar biz zamanında bin dokuz yüz yirmilerde mi hatırlamıyorum, Mercedes'in icat edildiği sene bizim ülkemizde şapka kanunu çıktı, adamlar Mercedes'i icat etti. O sene, o devirlerde eğer biz de kendi arabamızı, TOGG'umuzu, şunumuzu, bunumuzu yapmış olsaydık e şu an bizim de Almanya gibi bir sürü gelirimiz olurdu.
TOGG dediniz. Şu an mesela TOGG'umuz var. Yerli milli aracımız değil mi? Mercedes alamıyoruz. Mercedes'in çünkü vergisi çok fazla.
Evet, alamıyorum. Çok fazla.
Bankadan para çektiğinde ne yapıyorsun? Bir tane bankaya, bir tane Mercedes'e, bir tanesi hükümete vergi olarak alıyorsun değil mi?
Evet öyle. Öyle.
Peki TOGG'da neden böyle değil? TOGG'un sonuç olarak yerli üretimli bir araç. Neden vergisi var? Neden şu an hani bir buçuk milyon falan TOGG?
Çünkü gelirimiz yok diyorum ya, ekonomik olarak şu an zaten Türkiye kötü, bunu kimse burada savunamaz. Gidin en sağcısına sorun, en solcusuna sorun, ekonomi zaten kötü. Ama şu an gencim, evet istediğim kadar doyasıya para harcayamıyorum. Şimdi yalan da değil. Şimdi gelip bana burada koyu sağcı bir de mallık konuşmasın. Evet harcayamıyoruz ama şu an Erdoğan'a baktığımda eski Türkiye'yi ben göremiyorum. Çünkü dış dünyaya karşı o kadar iyi koruyor ki bizim ülkemizi. Yani yıllarca herkesin mücadele ettiği, gerek Suriye olsun gerek Filistin olsun, adam hepsinin üstesinden gelebilecek güce sahip. Ha bundan sonra devam etsin mi? Bence devam etmesin.
Neden?
Yeterli. Artık hani yaşı da geldi. Belirli rahatsızlıkları da var. Allah razı olsun yaptığından da yapmadığından da. Ölmedi.
Ölmedi. Allah herkese verdiği ömür kadar yaşar zaten.
Kalbimizde
Ona bir şey diyemem. Ama dediğim gibi bundan sonra devam etmesin. Kendi sağlığı için de, bizim milletin sağlığı için de. Yerine de inşallah daha daha iyileri gelir. Hangi parti olduğunun bir önemi yok. Ama şu an ülkemize de bakıyoruz yani. Kimse de iyiye gitmiyor. Şu an iyisi bana göre çok yok. Şu an Hakan Fidan'ı düşünebilirim.
Sayın Erdoğan'dan
Ben çok Hakan Fidan'ı ben başarılı buluyorum. Evet, ben başarılı buluyorum.
O metroları Ekrem İmamoğlu yapmadı. Ekre...
O yapmadı ama bakın belediyenin
Bir dakika. Ekrem İmamoğlu'nun yeni yaptığı metrolara bakın. Sancaktepe'yi uzayan metronun merdivenlerine, genişliklerine, genişliklerine bakın.
geçen daha yeni yaptığı metroya bindim, asansörde kaldım.
Tamam mı? Sancaktepe metrosunu Ekrem İmamoğlu kapatmadı, açtı.
İsmail Erdem kazarken o geri dolduruyordu.
Beyefendi lütfen, lütfen arkadaşım az müdahale et. Şimdi bakın ben sizden bir genç olarak çok daha farklı bir konuşma beklerdim.
müsaade bir dinleyin.
Geleceğimizi, geleceğinizi beklerdim.
Ama daha bitmedi ki benim konuşmam. Siz hemen araya giriyorsunuz.
Geleceğimizi konuşmayı beklerdim. Siz direkt siyasete girdiniz. İşte Battal Bey şöyle yönetti, o böyle yönetti.
Ben sizden konuşuyorum, daha bitmedi.
Benim partililerim. Hepsi benim partililerim. Eğer yanlış yapıyorsa ben onları da eleştiririm.
Ben
Ama bu merdivenleri Ekrem İmamoğlu yapmadı. Tamam mı?
şu an bunu konuş.
Bakın arkadaşlar, arkadaşlar YouTube yayınlarında karşıdaki metroları gösteriyorlar.
Bakın onlar
O darlıkları gösteriyorlar. O alanları gösteriyorlar.
Dayı yalan otobüsler hakkında ne diyeceksin?
Hangi yalan otobüsler?
Yalan otobüsü.
Daha geçen gün alındı iki yüz tane otobüs.
Haber izlemiyor musun?
beyefendi
O özel halk otobüsü.
Ya sen hangi hangi kanalı izliyorsun sen?
Özel halk otobüsü.
Hangi kanalı izliyorsun?
Aa fotoğrafı var. Gel göstereyim sana.
Sen hangi kanalı izliyorsun?
Özel halk otobüsü.
Hangi kanalı izliyorsun?
Nereye? Belediyeye mi almış?
He. Yani benim anlatmak istediğim şu kardeşim.
Otobüsü belediyeye mi almış?
Sen bir genç kardeşim olarak ülkemizin daha verimli sorunlarına değinmemiz gerekirken
Özel halk otobüsü.
ama ben daha konuşuyorum, araya giriyorum.
ben ne dedim? Ben ne dedim? Bak sizi sizi düşünen bir kelime kullandım burada. Üniversite öğrencilerimiz karınlarını doyuramıyor. Barınma hakkı yok, okuma hakkı yok.
Karınlarımızı abartmayın beyefendi, ben karnımı
Ya bakın savunma
Yüzde
doyuruyorum.
sanayini
abla bak
Müsaade.
geliştirmeyeceklerdi.
bizim Üsküdar'da görüştüğümüz bir sürü üniversite öğrencileri var.
Hayır, beyefendi belki şunu demek istiyordur.
Sahada görüştüğümüz bir sürü üniversite öğrencileri var.
Bir dakika. Ko- Şimdi her koyun kendi bacağından asılmıyor biliyorsunuz ki. Orada bir koyun asılınca onun kokusunu duyuyoruz.
Şurada Üsküdar'da bir kafeye gittiğimde çay kaç lira abla?
İstemsiz rahatsız oluyoruz.
Bir bardak çay kaç lira?
Bütün öğrenciler adına genelleme yapamam. Ben de Marmara Üniversitesi mezunuyum. Benim de arkadaşlarım vardı. Ta evinden kalkıp okulda, üniversitede yemek yiyeyim de akbil basayım da öyle geri evime gideyim.
İşte ben onu söylüyorum. Bakın ekonomik olarak gerçekten zor. Ben bunu bu, e, üç kere söyledim burada beyefendi. Hadi siz biraz önce yine ulaşımdan. Ulaşımı İmamoğlu yapmamış olabilir ama o meçhul. Yani o buraları düzenlemekle sorumlu kişi değil mi? Bir arıza olduğunda belediye bunu düzeltmiyor mu? Belediye değil mi bunun sorumlusu bir arıza?
Ben diyorum ki ben bir ay önce emekli İ B B personeli.
Veya hayır, bakın ben esnaf ziyaretleri yapıyorum her hafta. Bir saniye. Ben esnaf ziyaretleri yapıyorum. En son Ataşehir'de İçerenköy mahallesinde yaptık. En çok birinci en kötü söyledikleri şikayet çöp toplama. Veya çöp toplamayı hanımefendi belediye yapmıyor mu? Ben de öğrenciyim. Ben okula üç hafta. Ben Ataşehir'de oturuyorum. Ben Mecidiyeköy'e okula gidiyorum. Ben de öğrenciyim. Tam ben de zor imkanlarda gittiğim oluyor ama yemin ederim ben sabah bir saat otobüs bekledim. on dokuz S'yi ben bir saat bekledim. Yani neymiş? Metro açıldı diye otobüs seferlerini azaltıyorlar. E ben bir saat okula geç kalıyorum. Ben yok yazılıyorum. E o zaman bunları da konuşun. Her zaman her seferinde bizi ekonomiden vurmayın.
Bunları Bunları kardeşim bunları konuşun.
Tamam, ben konuşuyorum zaten. Ama konuşuyorum işte, bana fırsat verdiğinizde güzel
Tamam. Bunları dinleyenler de bakın sizin bu konuşmalarınızı dinleyenler de illa ki bunları takip eden İ B B'de, devlette arkadaşlar var.
Bunların sorunlarını çözsünler. Bunları konuşun.
yüz elli üçte ben arıyorum her hafta.
Direkt, direkt şuna girmeyelim.
Neden düzeltilmiyor?
İşte bizi dış dünyaya karşı iyi yönetti. Şöyle yaptı, böyle yaptı.
İyi yönetti. Kusura bakmayın.
He.
Bakın ben Tayyip'i her şekilde savunmuyorum arkadaşlar. Ben diyorum ki dış dünyaya karşı şu an Türkiye çok güçlü. Ama içimizde tabii ki çatışmalarımız var. Şu an ekonomimiz diyor bak beşinci kez diyorum ekonomi kötü. Bana başka kötü olan bir şey söyler misiniz ya?
Ben söyleyeyim sizlere, sağlık sistemi, adalet sistemi.
Söyleyin. Şu an sağlık sisteminde çok... Bakın pandemi oldu. En az etkilenen ülkelerden biziydik ya.
Ee, rica ediyorum telefonunuzu açıp bak, merak ediyorum. Gerçekten bu benim öznel bir...
Abla yarın bana bir randevu alsana.
Ben sağlıkçıyım
Heh.
Yarın bana bir
zaten
Bu,
randevu alır mısın abla?
beyefendi.
aynen bu benim kendi öznel
Ben
Kaç gün sonra
eleştirim.
sağlıkçıyım.
yapacak?
Daha bugün gidecektim. Bugün gidecektim. Dahiliyeye gidemiyorsun. İmkanı yok. Şimdi sağlık sistemi diyorlar ya, eskiden biz hani kuyruklarda beklerdik hastanelerde. Şimdi evde kuyrukta bekliyorsun aslında. Değişen hiçbir şey olmadı.
Hayır bakın eskiye kıyasla şu anı kıyaslayamazsınız bile. Ben bunu söylüyorum. Eskiye göre şu an çok farklı. Bak yine ekonomi olarak kötü. Ama eskiye kıyaslayamazsınız ya.
Ben sa- sağlık sistemimiz, adalet
Eskinin kaç katı iyi şu an. Sağlık da öyle.
Kardeşim doğru diyor, doğru diyor.
sistemimiz.
Özel yeşil, yani yeşil kartı olanlar var. Böyle şu hanımefendi gibi yeşil kartı özel hastaneden randevu alanlar var. Doğru, haklı bu.
Yo ben özel hastaneye gitmiyorum.
Haklı haklı.
Ben tercih etmiyorum özel hastane.
Ya normal devlet hastaneleri kişilere özel.
Neden? Ben devlette
Sağlıkçı oldum.
O biliyor, kendi biliyor.
çalışıyorum ama ben devlette görev yaptım.
Arif olan anlar, arif olan anlar.
Görev.
Pandemi olarak ben değerlendirdim. Bakın en az hasar alan ülkelerden biriydik biz. Zamanında hayır. Büyük bir hastane yaptık ya. O hastaneyi dağın başına neden yapıyorsun? Oraya kim gidecek dediler. En çok o hastane bizim işimize yaramadı mı pandemide? Ben bundan bahsediyorum. Ha evet.
Kimse savunma sanayine laf etmedi ki. Bak en sevmediğim şeyler. Biz olumsuzları söyleyecek ki geliştirsinler. Başımızın gözümüzün üstü. Savunma sanayisinden rahatsız mısın abi? Rahatsız olan biri var mı?
Savunma sanayinde
Kimse değil. Kimse değil.
arkadaşlar hükümetin asil görevlerinden biri ülkesini
Kimse değil.
Abi bundan otuz sene önce
savunmaktır. Eğitimdir, sağlıktır, barınmadır. Bunu tabii yapacaksın. Savunmayı tabii yapacaksın. Bunu yapmazsan hükümet olmanın, ülke olmanın bir anlamı yok ki.
Abi otuz sene önce ne yapılmadı?
Nereden biliyorsun yapılmadığını?
Ne demek nereden biliyorsun?
Bugünkü yapılan İHA'ların, SİHA'ların temellerinin kaç yıl önce atıldığını hiç inceledin mi? Bayraktarların devletle beraber kaç yıldır çalıştığını biliyor musun?
Millet araba üretirken sen şapka konusunu
Tabii buyurun.
Ben Beşiktaş'ta oturuyorum ve şu an Beşiktaş'tan geliyorum. Beşiktaş'ta bak Rıza Akbaba tutuklandı. Şu an içeride o adam. İyi ya da kötü bilmiyorum. Belki vardır suçu. İlla ki vardır. Ama şimdi onu aldılar içeriye. Dört gündür Beşiktaş'ta çöpler toplanmıyor. Beşiktaş'ta çöpleri gidin şu an gidin görün. Dört gündür ya acayip şekilde çöp var. Her taraf taşmış. Yani niye iş yapan adamları tutukluyorsunuz?
Hayır, peki bu belediyeye bakabilir mi?
Sürekli birileri tutuklanıyor.
Sinem Hanım mesela geçmişte e, gemilerden falan sorumluydu. Ben öyle hatırlıyorum ve kaç tane geminin batmasına mal olmuş bir insan Sinem Hanım. Öyle bir insan şu an Üsküdar'a belediye başkanı oldu.
Arkadaşlar genç
Buna kimsenin gıkı çıkmıyor.
Gemilerin batmasına sebep olmuş dediniz.
Sinem Hanım hangi gemiyi batırdı?
Araştırın beyefendi, ben genç.
Hangi gemiyi batırdı?
Araştırın o zaman.
ChatGPT'ye sorayım mı? Ben merak ediyorum
Bir dakika.
Sorun evet.
böyle şeyleri. Bir dakika.
Bir bakar mısın abla?
Sorun.
Sinem Dedetaş hangi
ChatGPT yapar.
Hayır zaman hayır zamanında gemilerden sorumluydu.
gemiyi batırdı?
Bakın böyle bakın internetten bakın beyefendi,
Hangi gemiyi batırdı? İstanbul'da
ChatGPT cevaplar.
araştırın.
İstanbul'da eski sistemin atıl duruma atmış olduğu bütün gemileri sisteme kattı. Genç kardeşim bunları iyi okuyun, iyi araştırın.
Ben gençtim, araştırdım, merak ettim. Dedim Sinem Hanım acaba kim zamanda oy verirken baktım.
Abla Sinem Dedetaş hangi gemiyi batırdı?
Oy verirken baktım ve Sinem Hanım'ın geçmişini araştırdım.
Duyan var mı arkadaşlar? Sinem Dedetaş'ın getirip batırdığı bir gemi var mı?
Bak.
Merak ediyorum. Şimdi yapay zekaya soracağım.
Türkiye'nin dış borcu
Her
Sor
ne kadar?
şeyi cevaplıyor.
abla.
Efendim.
Türkiye'nin şu anki dış borcu ne kadar? dört yüz yetmiş milyar doların üzerinde, doğru mu?
altı yüz. altı yüz.
altı yüz milyarı buldu mu? yirmi yıl önce ne kadardı borcu?
yirmi yıl önceki giderlerle, harcamalarla şu anki Türkiye bir mi beyefendi?
Şimdi genç kardeşim şöyle arkadaş diyor ki yirmi yıla hep konuşuyorsunuz diyor.
Ne alakası var?
Bu ülkeyi bin dokuz yüz elli yılından beri sağ iktidarlar yönetiyor. Sol bu ülkede tek başına iktidar olamadı hiçbir zaman. elli yıldan beri. bin dokuz yüz elli yılında Amerika Birleşik Devletleri senin bir T L'ni almak için iki dolar para harcıyordu. Tarihe geri dönün bakın. Tamam mı? Gemi batırmış mı hanımefendi?
ChatGPT alabilir.
Batırmamış, aksine restorasyon yapmış.
Hanımefendi C P T'den öğreneceksek bu
ChatGPT.
Hanımefendi bir özür dileyin.
tarihi zaten.
Sen nereden öğrendin? Kaynak belirt. Belirtmiyorsun.
Ben açıklıyorum.
Hayır, öyle bir şey yok.
ChatGPT bütün Google aramalarını arat, aratıyor ve o şekilde cevaplıyor.
Yapay zekayı küçümseyerek bütün mevzuyu açıkladı zaten, boş ver.
Hayır, her şeyi yapay zekaya bağlayamazsınız.
Her şeyi bağlamadık.
Ne gerek var ya?
Bu araştırıyor, buluyor.
Hayır.
Ee,
Ama sen kaynak göster.
Çok güzel konuştunuz. Kendinizi çok zor duruma soktunuz.
Ben kendimi kötü bir duruma sokmadım.
Bence Sinem Dedetaş'tan özür dileyin.
Ben bilmiyorum.
Bu yayınlanırsa özür dileyin lütfen.
Ben hakaret etmedim. Yok, hayır, hakaret ettiysem özür
ya hakaret
Ya Üsküdar
dilerim ama ben hakaret
Ha, hakaret ettim.
yıllardır,
etmiyorum. Hayır, hakaret
Ben hakaret sayıyorum. Çünkü bakın Sinem Dedetaş eski sistemde atıl durumda kalan şehir hatlarındaki bütün vapurları sisteme kattı. Deniz taksileri çıkarttı.
ama gerçekten bunu
Hayır, ben öyle bilmiyorum. Çünkü ben o zaman araştırdığımda gerçekten şok olmuşum. Yani nasıl böyle bir insanı belediye başkanı yapabilirler diye şok oldum. Ki Üsküdar yani burası.
e, ChatGPT adına
Yıllardır çok iyi yönetilen bir yer.
Ama ChatGPT kaynak gösteriyor zaten. Hani yapay zeka deyip küçümsemeyelim.
ChatGPT bütün Google verilerini araştırıp.
Tamam, ben baktığım yerden böyle bakmadım.
Kaynak. Siz hangi kaynağı gösteriyorsunuz?
Tamam, ben o zaman siz gelin buraya konuşun, siz savunun.
Yok, ben soruyorum. Siz hangi kaynağı gösteriyorsunuz? Biz de öğrenmek istiyoruz.
Ben o zaman araştırdığımda o kaynakta gördüm. Hangi kaynak bilmiyorum.
İşte hangi kaynak o?
Peki merak ediyorum. Başka bir şey soracağım. Mesela araştırdınız evde yanlış bir bilgi edindiğinizi gördünüz. Tekrardan bir belediye seçimi var. Sinem Hanım da böyle bir şey yapmadığını gördünüz. O zaman oy verir miydiniz?
Üsküdar'da yaşamıyorum. Üsküdar'ın ne tür bir sıkıntısı var bilmiyorum.
Velhasıl Üsküdar'da yaşadınız var.
Üsküdar eğer iyi bir hizmet alıyorsa oy veririm. Bakın şunu anlatmaya çalışıyorum. Sağ veya sol ikisinin de bana bir geliri veya bir benden aldığı bir şey yok. Kim çalışıyorsa o gel.
Gelir mi gelmesi gerekiyor?
Hayır, ne alaka tabii ki de.
E ama gelir geliyor ama bak geliri yok.
Hayır ama ben iyi bir hizmet al...
Siz şimdi dediniz ki bana geliri yok dediniz.
E tamam yok demiş.
Yanlış.
Bana gelir demek hizmet zaten.
Ha, her şey avanta. Hadi ya bırakın ya.
Ya <laughs> bana geliri yok derken hizmetten bahsediyor. İşte çöpüm toplanıyordur, yolum iyidir, bundan bahsediyorum. O zaman oy veririm bakın. Atıyorum bizim belediye başkanımız da geçmişi. Çok temiz veya değil. Yine oy verdim, yine veririz.
ya şu İstanbul'da en güzel sahili olan yer semt Üsküdar.
Bakın sahil olarak zaten mükemmel. İstanbul'un en iyi yeri.
Emin olun yani.
Tam ben şu an bu eleştiremem ki.
İstanbul'un en güzel semti Üsküdar sahil olarak.
Bilmiyorum beyefendi. Buraya verdiği hizmeti ben bilmiyorum.
Şanslısınız.
Ben buralı değilim.
Beşiktaş'ta sahil var var ya, o kadar küçük bir yer ki Beşiktaş'taki sahil.
Tamam, ben buraya kötülemiyorum ki. Zaten Üsküdar mükemmel bir yer.
Ya Üsküdar'da hakikaten bir şeyler yapılıyor, yapılmıyor değil. Ben Üsküdarlı değilim ama ben sürekli gezmeye geliyorum, görüyorum.
Üsküdar'ı eleştirmedim. E ben de geziyorum.
Hakikaten Üsküdar'da güzel şeyler yapıldı.
Evet, her hafta geliyorum ve güzel. Yok, çalışıyor mu çalışmıyor mu çok bilemem ama memnunum.
En basiti bak, şurada mafyaların yerleri vardı ya. Her yeri çay bahçesi yapmışlar. Bir sürü şeyler yapmışlar. Uyuşturucu da satılıyor. Her şey de yapılıyor. Hepsini yıktılar. Bir sürü kişi de adamlara satırlarla, bıçaklarla saldırdılar.
Yenileme yaptılar.
Yine de yıktı. Ona rağmen yıktı. Ve devletin polisi de o adamların tarafında oldu.
Teşekkür ettik.
Şimdi üzerinize de kuş pisledi. Bugün şanslısınız.
Çok şanslıyım, evet.
Yorumlar gelir gider, eleştiriler olur gider. Birbirimize saygılı olalım bence.
Tabii canım, herkesin görüşü yani.
Sinem Dedetaş olayıyla da ilgili yani ChatGPT bütün Google'un kaynaklarını araştırıyor. Ama sizin de kaynağınızı merak ediyorum.
O lafınız beni
Olur da bulursanız, olur da bulursanız bu videonun altına link atın o haberi, olur mu?
Onu ben de merak ediyorum, evet.
Ben de merak ediyorum. Bakalım hep beraber.
başkanımıza böyle bir laf ettiğiniz için gerçekten ben çok üzüntü duydum.
Benim için kişi, parti hiçbir önemi yok. Hizmet kim yapıyorsa, Cumhur, bakın Cumhurbaşkanlığında da öyle. AK Parti yapar, C H P yapar, M H P, H D P hariç. <laughs> Hangisi yaparsa o başa gelsin. Sadece çalmasın, çırpmasın, hainlik yapmasın.
Hepimizin temennisi.
Tabii ki sadece o.
Ya zaten bir sürü
Burada işte AK Parti'ye çaldılar, işte C H P'ye çektiler. Bu olayın partiyle bir alakası yok. Bu olayın kişiyle, adayla alakası var. Ama işte dedeler, amcalar, teyzeler veya diğer gençler bu olayı hep bir sağa veya sola veya dine çekmeye çalışıyor. Bu olayın dine de bir alakası yok. Kim iyi hizmet yapacaksa o gelsin. Gençler olarak da evet maddi anlamda zor günler yaşıyoruz. Çok zorluktayız. Evet, devlet gençlere daha çok yardım yapması bence gerekiyor. Bence gerekiyor. Ben şimdi bir tatlıya burada üç yüz lira vermek zorunda değilim. O ekonomik konusunda çok eleştiriyorum.
Abinin lafına geldin sonunda.
Ha, ve işte beni dinleseniz ben zaten normal konuşuyorum.
Siz zaten baştan hep bunları konuşmalıydınız. Bir öğrenci olarak, bir sağlıkçı olarak.
Normal konuşuyorum. Bak öğrenci olarak e bak hayır bir tek diyorum ekonomi konusunda evet çok zorlanıyoruz. Onun haricinde iyiyim yani.
Merak ediyorum. Bir soru soracağım, bitireceğim. Bir kadın olarak sokakta güvende ve rahat bir şekilde gezebiliyor musun?
Hayır, o konuyu hep hayır.
Ekonomik de başka da hiçbiri bir yönden on para etmezler.
Yani komple bence büyük sıkıntılar var bu arada.
Ya o konuda evet var.
Ben kadın olarak sokakta da rahat gezemiyorum. Adalet sistemi de yok, sağlık sistemi de yok, eğitim sistemi de, üniversite okuyorum dediniz.
Adalet sistemini de eleştiriyoruz evet.
Ben de üniversite okudum. Bak Marmara Üniversitesi'ndeyim de. Eğitim sistemi de rezalet. Çok düzelmesi gereken şeyler var. Bence bu arada.
Ya benim en büyük şikayetim sadece ekonomi dediğim gibi şu an.
ya iktidara gelen başkan zaten var ya, bütün gençlerin oylarıyla geldi.
Belki, belki ekonomi düzelse hepsi zincirleme düzelebilir.
Evet aslında çünkü öyle en baş konu aslında ekonomi. Ekonomi düzelse gerçekten de gerisi ip söküyor gibi gelir.
Ama düzeltmiyorlar ki.
Benim başka bir şikayetim yok ama isteğimiz dediğim gibi.
Evet düzelsin, zaten oylarımızı verelim yani. Gerçekten verelim, yönetsin. yirmi yıl yönetti, kırk yıl daha yönetsin.
Ama o zaman şikayetleri neden? Hayır, şikayetleri mesela İ B B neden dikkate almıyor?
Ama insanları insan gibi yönetsin.
Ben onu söylüyorum.
İnsanları insan gibi yönetsin.
Hayır bakın ilk önce hanımefendi bana dedi ki
Köprü yapılıyor dünya kadar geçiş parası. Otoban yapılıyor dünya kadar geçiş parası. Bu ne ya? Yani yapmasın daha iyi.
Konuya hakim misiniz?
Vallahi yapmasın yani.
Ben hangi konuya?
Şu an konuşulan.
Vallahi ben de şunu söyleyeyim. Yani memlekette hiç o kadar iyi şeyler var ama hiç bahseden yok. on bir il yıkıldı.
Bahsedelim lütfen.
Bak yıl sonunda binalar, apartmanlar tamamlanıyor. Hiç bundan bahseden yok. on bir ili yapmak kolay mı ya?
Kolay değil elbette.
Bugün Amerika, ben Amerika'da yangın oldu. Yangını televizyondan seyrettim. Amerika hiç bir kuruş yardım yapmazmış vatandaşına afetlerde. Türkiye bugün bütçesinden on bir tane ilin ayağa kaldırdı. Yani bu az bir şey değil.
Peki bir şey diyeceğim. Nerede Hatay depreminde neredeler?
Bu nasıl kim nerede?
Neredeler?
Belediye başkanı nerede? Hatay Belediye Başkanı.
Neredeler?
Ben de sana soruyorum.
E tamam işte Hatay Belediye Başkanı neredeler?
Tamam.
Hatay Belediye Başkanı nerede? Oradan bir şey uyduruyor.
Bak
Uydurduğu şeyin de bir geçerliliği yok.
ben de Hatay'a gittim bu arada.
Tamam.
Depremden yaklaşık bir buçuk yıl sonra gittim.
Evet.
Hala daha çadırda kalan insanlar vardı.
Çadırda kalan bir dakika.
Şu anda hala var.
Yıl sonunda bitiyor. Bütün bu yıl sonunda bitiyor.
Hangi yıl sonu? İnşallah temennimiz o.
Bitiyor. Sen yıl sonunda bir daha buraya gel.
Tamam.
Bir daha konuşalım seninle, tamam mı? Yani bu kadar büyük hizmetler var. Ben sabah geliyorum. Vallahi bak abdestim Vallahi çöpe lahmacun atmışlar.
Ya bir şey diyeceğim. Bir saniye, bir saniye.
Bir dakika. Bir dakika, lahmacun atmışlar ya. Vallahi lahmacun atmışlar bak. Yani bu biraz da bu memlekette yapılan hizmetlerden bahsedin. Yani bu zihniyetin bu ülkeye vereceği hiçbir şey yok. Yemin ediyorum bak Allah'a, burada yine karşılaşırım. Allah vermesin. Bu zihniyet Türkiye'yi çökertmeye çalışıyor. Silah yapalım. Bak bunların kavramında bak.
Peki bile.
Silah yapalım yok. Bir dakika.
Beyefendi silah milah yok.
Bir dakika, silah var. Bak dünya savaşı çıkacak. Silahsız mantar tabancası mı açacak? Ok mu açacak?
Abi sorar mısın? Makine kimya ne zaman kurulmuş?
Eğer sen sağduyuluysan, bak senden ricam ne biliyor musun? Çöpleri kontrol et. Yemek, ekmek dolu. Bak eğer gerçekten eğer bir art niyetli değilsen arada bir çöpleri kontrol et. Yani çöpleri ben sana çöp bak demiyorum. Şöyle yüzünden bak, yemin ediyorum bir poşet ekmek vardı bugün.
Neden acaba?
Bir, bir dakika, bir poşet ekmek vardı, bir tane de koskoca lahmacun vardı. Böyle özellikle dikkat ettim. Çöpler, ekmek, yemek dolu. Hayırlı akşamlar.
Beyefendi bir şey söyleyeceğim. Gitme. Hadi niye kaçıyorsun?
Belli bir kesim var, böyle lafını söyleyip cevap alamayacak kadar da korkaklar kaçıyorlar. Buradan da duysun amca, korkaksın. Keşke dursaydın şu abinin, abi de göster, şu abinin sorularını dinleseydin. Nerede o abi? Şu abinin sorularını dinleseydin, şu ablaların sorularını dinleseydin keşke.
Bence bir cevap vereyim bu hocam.
Kaçmasaydın.
Bu tür arkadaşlar e, cepleri doldurulmuş, dal, konuş, kaybol sistemin adamları.
Ya ben
Kayboldular.
Hanımefendi ben bir şey söyleyeceğim.
tek bir şey. Bak.
Şu gençleri görüyor musun bak?
Herkese deprem bölgelerinde herkese evleri verilecekmiş yıl sonunda. Evleri verilecek, tamam verilecek. Ölüleri verilecek mi giden insanları, çoluğu çocuğu verilecek mi? Niye o duruma getirdiler o ülkeyi?
Beyefendi yıl sonunda o da olmayacak.
Ya olsa olsa diyelim abla, olsun.
Lafta. Olmayacak. Şimdi beyefendi bir şey dedi.
Oldu diyelim.
Ben sadece e, isim olarak vermek istemiyorum.
İnsanlar ne zaman gelecek?
Bir yerde devlete bağlı bir yerde yemek veriliyor. Yemek verildikten sonra kalan kazanlarla yemek gözümün önünde gördüm çöpe dökülüyor. Ve dedim ki ben orada isim vermek istemiyorum çünkü. Neden dedim bu yemekler gidiyor? Öyle yemekler dökülüyor ki. Neden dedim bir yer açılsa dedim bunları halka belli bir yerlere dağıtılsa ihtiyacı olanlara. Yasak dedi. Yas aynen ya da yendiği kadar neden yapılmıyor dedim. Böyle dedi.
Evet abla, üç harfli marketler.
Sistem böyle.
Üç harfli marketler.
Hayır benim dediğim devlete bağlı bir yer.
Bak onlar, onlar da devlet gibi.
İsim vermiyorum.
Onlar da devlet.
Hayır beyefendi iki tane lahmacunu söylüyor ya burada.
Bak onlar da devlet gibi. Üç harfli marketler. Ürün var ya, ürünün geçmesi bir gün geçsin, götürüp herkesi çöpe atıyorlar ve kimseye vermiyorlar.
Siz değil ya. altmışta da görmüş de onu.
Ya insanlara verin, geçmeden verin ya da ucuza satın, insanlar alsın. Ama yok. Çünkü niye? Bugün atıyorum bir tane yağı üç liraya verirse yarın gerçek tarihli yağı beş lira yedi lira dediği zaman kimse almayacak. Ya üç liraya biz burada aldık. Herkes şey bekleyecek biliyor musun? Son kullanma tarihi gelen ürünleri bekleyecek.
O hale geldik işte.
O haldeyiz tabii ya.
Bizi artık böyle kalitesiz ürün
Gerçekten o haldeyiz.
Beyefendinin
tüketmeye mahkum ettiler. Son sözleri alalım, bitirelim ama artık.
Tamam, beyefendinin şimdi ekmek atılıyor şeylerine ben çok dikkat ediyorum. Sokakta gerçekten müthiş derecede özellikle lokantaların önlerinde, marketlere yakın yerlerde ki çöplerde ekmek oluyor. Aslında buna bir ülke olarak bir tedbir almamız gerekiyor. Yiyeceğimiz kadar bunları tüketeceğimiz kadar almalı. Yani ben Poşetlerce çöplerde simit gördüm. Bu bir milli servet. Bu geleceğimiz, yok oluşumuz. Yani zaten topraklarımız ekilmiyor. Binlerce dekar alanlarımız ekilmeme sebeplerini zaten biliyoruz. Pahalı üretim olduğu için dışa bağımlı olma durumuna düşüyoruz. Yani o konuda ekmek konusunda beyefendinin bir haklı yanı var. Ama diğer konulardaki konusunu şey yapamıyoruz. Ama bu ekmek konusundaki israfa da belediye olarak, birey olarak bizim yapacak olduğumuz bir şey yok. Bunu halkın, bireyin düşünmesi lazım.
Şahsi konular bunlar.
Evet, tüketebildiğimiz kadar.
Şahsi problem.
Tüketebilir. Burada eti ekmeği niye konuşmuyoruz? Hamsi balığı niye konuşmuyoruz? Bir ekmek on beş lira, bir simit yirmi lira. Bunları niye konuşmuyoruz ya? Hep tutuyoruz işte gemiydi, uçaktı, şuydu, buydu, silahtı. Bu ülkede makine kimya hangi tarihte kurulmuş? Bu arkadaşlar buna baksınlar. Yani uçaktan bahsediyor. Türkiye'nin uçak fabrikası nerede? Bu Türkiye'de ilk uçak ne zaman yapıldı? Bu Türkiye'de gerçekten araba yapıldı mı, yapılmadı mı? Yapıldı.
Anlatamayız. Bazı şeyleri anlatamayız.
Şimdi bazı arkadaşlar var, elektriğe zam geldiğini fatura geldiği zaman öğreniyor.
Ben bazen susmayı tercih ediyorum.
Çünkü onların izlediği sade bir yayın var. O yayın üzerinden gidiyorlar. Farklı yayınları izlemiyorlar. Biz bunların hepsini izliyoruz. Yani ortalamayı göremiyor insanlarımız.
Teşekkür ettik. Ağzına sağlık.
Abi ben abla ben de bir şey söyleyebilirim.
Tabii buyur.
Herkese iyi akşamlar diliyorum bu arada. Neydi şeyin ismi?
Zasparagas T V.
Zasparagas iyi akşamlar.
Okula gidiyor musun? Ne yapıyorsun?
Evet.
Hangi okul?
Barbaros Hayrettin Paşa.
Hangi sınıf?
on ikinci sınıfa gidiyorum.
on iki ne?
A, on iki A. Efendim?
Tost alabiliyor musun okulda kantinde?
Ya ben vallahi bu konuşmalara girmeyeyim. Ben iyi akşamlar.
on iki A'ya selamlar. Teşekkür ettik.
Selamlar.